Baba, kızgın mısın bana hala?
Hı. Bilmiyorum hocam. Yani hiç düşünmedim. Yani daha doğrusu düşünecek vaktim olmadı. Ne bileyim, belki de haklıydın.
Haklı olduğumu biliyorum ama bir çocuk babasına böyle bağırmamalı değil mi? Hele babası acı çekiyorken seni kırdıysam özür dilerim baba.
Hacer'im olur arada öyle ya. Babayla oğul arasında. Yani kırarlar dökerler birbirlerini. Sonra tamir ederler, yaraları sararlar. Sonra da yola devam ederler.
Ederler değil mi?
Ederler onu.
O zaman Ece'yi bul baba. Sen, ben, annem eğer hep beraber kaldığımız yerden devam edeceksen Ece'yi bul baba. Ece'yi bulmak şart baba. Ece'siz hiçbir şey olmaz baba. Kardeşim olmadan olmaz.
Bulacağım hocam. Merak etme.
Yat orada sakın sesini çıkartma, tamam mı? Ha? Anladın mı beni?
Ha.
Eğer sesini çıkaracak olursan yemin ediyorum öldürürüm seni.
Bu sabah Ece isimli iki yaşındaki kız çocuğunu evinden kaçıran Rengin Tuncer'in izine hala ulaşılmış değil sayın dinleyiciler. Rengin Tuncer'in bir arkadaşının da katil zanlısı olarak arandığı gelen bilgiler arasında. Rengin Tuncer'i tanıyan ya
Gel bakalım buraya. Hadi ama asma suratını. Ha? Ne o, küstün mü sen bana? Bak anneler bazen kızar öyle, tamam mı? Sana oyuncak alalım mı?
Aa.
He, alalım hadi. Ne istersin? Ha? Ne alalım sana? Ha, bebek mi alalım acaba? Hı? Güzel bebek mi alsak sana? Kızıma iyi bakın, ağlatmayın, olur mu?
Siz hiç merak etmeyin. Geleceğim.
Benim işim de uzun sürmez kuaförde zaten.
Ya ne olur biri bir haber versin artık. Anne biri bir şey söylesin artık. Bir yerden bir haber gelsin ya. Yeter artık ya. Yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.